Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım, benimle ol benimle.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün mbot'la karşınızdayız. Mbot neydi? Hatırlarsanız biz bununla birçok uygulama yapıyorduk. Hareket ettirebiliyorduk, sensörlerinden yararlanarak mesafe ölçebiliyorduk. Belli bir mesafede durmasını sağlayabiliyorduk ya da çizgi izleyen yapabiliyorduk. Bunların dışında daha birçok uygulama yapabiliyor muyduk? Evet, yapabiliyorduk. Peki şu anda laboratuvarlarımız kapalı biliyorsunuz, okullarımız tatil olması nedeniyle. Ama ben buna yine çalışamayacak mıyım? Çalışmam gerekir değil mi? Çünkü dersleri aynı şekilde burada da görebilmemiz gerekiyor. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Sanal ortamı gerçeğe taşıyacağız. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Aslında biz bir tane sanal dünya oluşturacağız ve mbot'u oraya göndereceğiz. Yani bir simülasyon programı yükleyeceğiz. Peki bu işlemleri nasıl yapacağız derseniz eğer, ilk başta tabii ki bu mbot'u bizim programladığımız bir program vardı değil mi? Bunun ismi neydi? Mblock. İlk başta onun kurulumunu anlatayım size. Daha sonrasında simülasyonumuzu yükleyelim ve daha sonrasında işlemimizi tamamlayalım. Hemen <clears throat> başlıyorum. Mbot'un resmini kapattım. Mblock programını yüklemek için çift tıkladım. Çocuklar, bu programları ben hemen YouTube'un altındaki linkte paylaşacağım ve bu şekilde siz de indirip yükleyebileceksiniz. Hemen ilkini yükleyelim. Mblock'u yüklüyorum. Çift tıkladım ve karşıma dedi ki şu anda İngilizce yükleyeceğim. Bakalım hangi diller var? Almanca, Fransızca, İtalyanca, İngilizce ve benzeri birçok dil var. Fakat şu anda Türkçe olmadığı için biz burada İngilizceyi seçeceğiz. Biz İngilizceyi seçtiğimiz için program İngilizce mi olacak diye düşünmeyin. Hayır, Türkçe desteği içerisinde var ama kurulumda İngilizce desteği var sadece. Hemen diyorum ki burada ben bu sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum ve ileri diyorum. İleri dedikten sonra bana diyor ki nereye kaydedeyim? Şu anda program faydasının içerisini kaydedeceğini söylüyor. Ben tamam diyorum ve ileri dedim. İsminin Mblock olacağını söylüyor. İleri dedim. Masa üstüne bir kısa yol oluşturayım mı diyor. Evet diyorum ve ileri diyorum. Son olarak ben burada install dediğimde yüklemeye başlayacaktır. Şu anda yüklemeye başlıyor. Yükleme işlemi eğer uzun sürerse videoyu keseceğim buradan ve yeniden başlatacağım. Evet, şu anda işlemimiz bitmek üzere. İşlemimiz bittikten sonra Mblock'u otomatikman açayım mı diyor. Mblock'un nasıl göründüğünü hatırlamak için finish diyelim ve buradaki tiki kaldırmayalım. Bakalım programımız nasıl görünüyormuş. Hemen programımız açılıyor ve karşımıza bu şekilde geliyor. Peki ben bunu şu anda Türkçe olarak geldi. Farklı bir dilde gelseydi nasıl yapacaktım? Bunun için gelip lisan bölümüne gireceğim.
Eğer bilgisayarınız farklı dildeyse eğer e, sondan ikinci sırada lisan bölümüne gireceğim ve ben buradan istediğim dili seçebilirim. Mesela Arapça yapmak istiyorsam Arapçayı seçtim ve daha sonrasında bütün kodlar Arapça olacaktır. Ben şu anda Türkçe kullanacağım için gelip ben buradan Türkçeyi seçmem gerekiyor. Yine lisana geldim ve buradan Türkçeyi seçtim. Evet, artık Türkçe. Artık birinci programımızı yükledik. Şimdi sanal bir dünya yapacağız demiştik değil mi? İkinci programımızı yükleme zamanı geldi bence. Hemen bunu kapatalım ve ikinci programımızı yükleyelim. İkinci programımız bizim Vire Pro. Hemen bunu yükleyelim. Bu da bizim sanal dünyamızı oluşturacağımız program. Şu anda dosyaların çıkarıldığını söylüyor. Dosyalar çıkarttıktan sonra yükleme işlemi başlayacak. Evet, şu anda yükleme işlemi başladı. İlk başta diyor ki bize, işte benim özelliklerim bunlar, yüklemek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum, ileri diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyor musun diyor. Yes diyorum ve ileri diyorum. Ve daha sonrasında isminin bu ve masa üstüne bir kısa yol oluşturacağını söylüyor. Tamam diyorum, next diyorum ve daha sonrasında en son nereye kaydedeceğini söylüyor. Nereye kaydedeceğini de kabul ediyorum, next diyorum ve yüklemeye başlıyor. Evet, yükleme bitmek üzere. Hemen ben kaydımı açtım yeniden, sizinle beraberim. Yükleme bittikten sonra son olarak bu işlemi yapıyor ve daha sonrasında en son karşımıza finish çıkacak. Diyor ki programımızı açmak istiyor musunuz? Evet diyorum ve programı açalım. Bakalım nasıl bir programımızmış. Hemen bakalım. Evet, programımız açıldığında şu anda Mblock'u göremeyeceğiz. Çünkü Mblock eklentisini yüklemedik. Ama biz sadece bu programda Mblock mu kullanabiliyoruz? Farklı şekilde robotlar kullanamaz mıyız diye düşünebiliriz. Burada robot kollar ve farklı birçok robot var. Hemen ben buradan aşağı iniyorum ve karşıma birçok robot geliyor. Şu robotu görmek istiyorum mesela. Koyuyorum, tamam diyorum ve tekerleği çevirerek küçültüyorum ekranımı. İşte karşımızda robotumuz. Peki buna benzer birçok robot ekleyebiliyorsak mBot'u da ekleyebiliriz değil mi ileride? Ama öncelikle gerçek dünyayı da sanal dünyayı birbirine bağlamamız lazım. Normalde biz mBot'u kabloyla bağlıyorduk. Yani COM'u seçmemiz gerekiyor. Ama şu anda burada COM yok. Nasıl bağlayacağız? Onun için ne yapacağız? Biz bu programı da kapatacağız. Birbirine bağlamak için bir programa daha ihtiyacımız olacak. Şu anda kaydedeyim mi diye soruyor. Hayır diyorum ve çıkıyorum. Çıktıktan sonra karşıma burada Setup V S P E yazan programı yüklemekle işime devam ediyorum. Çift tıkladım ve yüklemeye başladım. Tabii hepsinde yaptığımız gibi yine next diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Yine next diyoruz ve next dedikten sonra install diyoruz. Yükleme şu anda başladı. Birazdan yükleme bitecek. Yükleme bittikten sonra artık birbirine bağlayabileceğiz programlarımızı ve bu şekilde çalışmasını sağlayacağız.
Evet, şu anda bitti. Bunu da finish diyelim ve bitsin. Evet, artık üç tane programımızı yükledik. Mblock'u yükledik. Setup V S P E'yi yükledik ve V R O Pro'yu yükledik. Şimdi artık bunları birleştirelim ve programımızı açalım. Bunu aşağı indiriyorum hemen. İlk başta Mblock'u açıyorum. Mblock'u açtıktan sonra buradaki panda ile şu anda işimiz olmayacak. Çünkü biz kendi robotumuzu uygulayacağız değil mi? Onu çalıştıracağız. O nedenle şuradaki oktan ben bunu küçültüyorum. Küçülttükten sonra ben bunu aşağıya alıyorum ve ikinci işlemimiz V R Pro'yu açmadan önce biz Mblock'u yükleyeceğimizi söylemiştik değil mi? Yine simülasyon programlarına geliyorum ve burada demo odaları yazıyor. Ben bunun üçünü de seçtim, sağa tıkladım ve kopyala dedim. Kopyala dedikten sonra gelip sağa tıkladım ve masa üstüne yapıştırdım. Artık üç tane bizim odamızda hazır. Biz hemen şuradaki odayı seçelim ve karşımıza Mblock'umuz açılsın. Artık bir Mblock'umuz var. Çıkan uyarıya OK diyorum. Mblock karşımızda. Şimdi artık bunları birbirine bağlamamız lazım ve son programımız kaldı. Yine bunu aşağı indirmek için buradaki simge durumuna küçülte tıklıyorum ve aşağı indiriyorum. Son olarak biz V S P E'yi açıyoruz ve işlemimizi yapıyoruz. V S P'yi açtığımızda bizden lisans isteyecek ama lisanssız da çalıştığı için ben buraya hayır diyeceğim ve işlemime devam edeceğim. Açtım. Şu anda herhangi bir port görünmüyor değil mi? Port eklemek için hemen şuradaki butona tıklıyoruz. Butona tıkladıktan sonra iki tane yeri birbirine bağlayacağımız için konnektörü değiştirmiyorum ve ileri diyorum. İleri dedikten sonra bana diyor ki hangi komu kullanmak istiyorsun bu işlem için. Ben buradan istediğim komu seçebilirim. Ben buradan gelip kom dokuzu seçiyorum. Bu kendi tercihime göre değişebilir. İstediğinizi seçebilirsin. Sonra son dedim. Artık kom dokuz burada görünüyor değil mi? Son olarak ben bir kez durduruyorum ve diğer bir daha başlatıyorum. Ready yazıyor. Birazdan burada ok yazacak. Hemen gelip bir daha tıklayalım. Şimdi Mblock programımızı açalım ve gerçekten burada görünecek mi diye bakalım. Bağlana geliyorum. Normalde bağlanı yapmamız lazımdı değil mi? Seri porta geliyorum ve biraz önce tanımladığım kom dokuz burada görünüyor. O zaman işlemimiz şu anda doğru. kom dokuzu bağladım. Fakat bundan önce hangi işlemleri yapmamız lazımdı? Unuttuğumuz işlemler neydi? Hemen bakalım. Biz buradan kartlardan kesinlikle Mbot Core'u seçmemiz gerekiyor. Eğer burada kartlardan Mbot Core'u seçmesek, bağlantı yapsak dahi farklı bir robot varmış gibi görecek. Onun için buradan Mbot Core'u kesinlikle seçin. Seçtikten sonra bağlana gelip buradan seri port kom dokuzu seçtik. Peki buradan seçtiğimize göre aynı şekilde bizim simülasyon programımızda da seçmemiz gerekmez mi? Evet. Hemen simülasyon programımı açtım ve karşıma şu anda simülasyonum çıktı.
Ben burada şurada mbot yazan yazıya tıklayacağım ve yanındaki artıya tıklayıp açacağım buraya. Artıya tıklayıp açtıktan sonra mbot script yazan bölüme geliyorum. Burada iki tane buton var. Sondaki butona tıklıyorum ve açıyorum. Açtığımda COM port name yazıyor. Biz biraz önce dokuzu seçmiştik değil mi? Aynı şekilde buradan ikiyi siliyorum ve gelip dokuz yazıyorum. dokuz yazdığımda artık bağlantı tamamlanmış olacak. Bağlantıyı yaptıktan sonra simülasyonumuzu başlatmak istiyorsak eğer buradan gelip sadece play'e tıklamamız yeterli. Şu anda artık simülasyonumuz başladı. Hemen çıkan uyarıya da OK diyorum ve açıyorum. Şimdi ben ekranımızı ikiye böleceğim ve bu şekilde kullanacağım. İkisini de şu anda görebiliyoruz. Hemen şu yandaki işimize yaramadığı için biraz küçültelim. Ve daha sonrasında mbotumuzu tam görelim. Evet, artık işlemimiz tamam. Birbirine bağlantı da tamam. Hemen robotlardan geliyorum. Bakın burada yeşil yanıyor. Yani birbirine şu anda bağlantı olduğunu belirtiyor. Şimdi gelelim küçük bir uygulama yapalım sizinle ve gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu deneyelim. İlk başta tabii ki bir şeyi tıkladığımızda çalışıyordu değil mi? Yani bayrağı tıklamamız lazım. Yani bir olayın olması gerekiyor. Ben buradan geliyorum, olaylardan gelip tıklandığında aldım. Tıklandığında ne yapsın? Bize şu anda mbotumuzun hareket etmesini istiyoruz. Hareket etmesi için ne yapmamız lazım? O bir robot olduğu için robotlar bölümüne gelip şunu yapacağız. Gelip ileri git diyeceğiz. Bana şu anda hızı sıfır diyor. sıfır olursa eğer bir şey gider mi? Hayır. Onun için gelip ben buradan hızını yüz yapıyorum ve play'e basıyorum. Play'e bastığımda bakın burada mbot programı otomatikman çalıştı. Evet, sıkıntı yok. Peki ben buradan hızını biraz daha değiştirseydim, bir daha play bastığımda evet önü kalktı ve daha hızlı gitti değil mi? Dura bastığımda ise durduracaktır işlemi. Evet, işlemimiz bu kadar basit. Artık biz de simülasyon programını kurduğumuza göre yeni uygulamalar yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Artık bu simülasyon programı üzerinde mBot'u kullanacağız ve yeni uygulamalar sizinle yapacağız. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş dereceye benimle el ele.